Denizbank üzerinden kolay adres tanımlama işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Denizbank kolay adres yirmi altı haneli I B A N adresi kullanmaya gerek kalmadan para transferleri gerçekleştirilmesini sağlayan büyük bir kolaylıktır. Denizbank kolay adres tanımlamak için mobil Deniz'e giriş yaptıktan sonra öncelikle hesap, daha sonra kart işlemleri menüsünde bulunan kolay adres işlemleri butonuna tıklayın. Daha sonra sayfanın üstünde yer alan kolay adreslerden dilediğiniz adresle tanımlama gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz T C kimlik numarasına veya cep telefonu numarasına bu işlemi tanımlayabilirsiniz. Aynı zamanda Denizbank A T M'lerinden de kolay adres için tanımlama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kart şifrenizi giriş yaptıktan sonra hesap işlemleri menüsü altındaki kolay adres işlemleri bölümünü seçmeniz ve tanımlamanızı yapmanız yeterli olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.